Herkese merhabalar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün sizlerle birlikte Granny yani değişik bölümü oynuyorum. Yabancı yazdığı için ben okuyamıyorum ama şimdi hemen yes'e basıyorum. Arkadaşlar çok heyecanlı. Şöyle oynayacağım. Şimdi arkadaşlar burada amacımız ne bilmiyorum ben. Başlıyor. Oo, çok korkunç. Oha, bu ses ne? Lan bu ne? Arkadaşlar bunu alamıyorum. <laughs> Korkuyor. Bu ne? Bu ne? He. Buradaymış kız iyice. Bunları nereye açacağım? Arkadaşlar yorumları. Aa, bura. Ne? Bir dakika. Aa, yere attım. Arkadaşlar yorumlara yazın, bunu nereye açacağım? Kapı kilitli. Kapı için bir yer açmam lazım. Anahtar alabilir açacağım. Evet arkadaşlar işte burası. Bir dakika. Burası da değilmiş. Arkadaşlar çok saçma bir oyun. Bu mu? Aa, buldum. Oha. Arkadaşlar bu ne? Ay. Granny'nin evine geldim. Girmeyeceğim, korkuyorum. Bu mu? Granny. Granny geliyor. Arkadaşlar Granny geliyor. Granny alttaki de olabilir. Nerede, bir dakika. Ses yapacağım. Arkadaşlar.
Su vereyim mi sana su?
Arkadaşlar geldim. Granny'yi hala ben göremedim de. Bir dakika. Levyeyi almam lazım.
Atlamaya da korkuyorum. Aa, bu Granny'deymiş. İki tane var bundan. Bir dakika. Mutfak yok. Mutfak. Mutfak şurada. Yere atladım diyor, öldüm. Nasıl ineceğim ben? Arkadaşlar Allah'ınızı seviyorsanız söyleyin, ben nasıl ineceğim? Nasıl ineceğim? Nasıl ineceğim arkadaşlar? Oo, hapise. Ben bunu biliyorum. Tuvaleti çıkar. Ha. Oo, tuvaletin arkasında gizli bir yer. Arkadaşlar bu arada yeni YouTuber olan Asya arkadaşım da izliyor değil mi Asya?
Evet.
Hatta
Ben göremiyorum ki.
Evet. Çünkü arkadaşıma ben bu videoyu yükleyeceğim. Arkadaşlar kaç gündür yani video çekmiyorum, kusura bakmayın da.
Kaç gündür? Ben de her gün çekmek istiyorum.
Oha!
Çünkü daha benim videolarım çok az, çok az, çok az.
Evet, bombayla Allah senin belanı.
Bomba bir beyin istiyor. Benim.
Ee?
Ben de o bebek oyunu
Allah senin belanı versin. Ya yakalandım. Tövbe tövbe. Ne vuruyorsun la? Bu gerçek Granny değil.
Lanetli bebek.
Korktum bu arada, bir tane de şişko bir adam geldi.
Yok yok.
Korkunç ya bu. Oha, bu duvardakiler. Aa, bu zittin. Aa. Tabii ki de kilitli. Bu ne? Ammo. Ammo diye bir şey var. Asya.
Efendim.
Sana göndereceğim ben sonuna kadar izle. Ses yaptım.
Gönderdin mi? Oy.
Gerçek.
Neyse çatıymış. Kuşlar.
Aa, bakın ya şişko olan geldi. Kafasına arkadaşlar bakın. Kış. Gördü beni gidiyor. Asya bir sus. Gördü beni gidiyor.
Ama pink.
Allah! Ama o zayıf ol.
Sen ne oynuyorsun?
Granny korku oyunu. Ama Granny değil. Ne bakıyorsun be? Enişte. Koş. Koş. Bir dakika, ben bir şey alıp onun kafasına bir atabilirim. Bu ne ki? Abi alınmıyor bu. Koş. Lan gördü gördü. Asya.
Ben kimse
Arkadaşlar çok korkuyorum. Gitmiyorlar. Çıkamıyorum ki. Asya bir sus Asya, dur be. YouTube'a ekleyeceğim gerçekten de.
Tamam.
Arkadaşlar. Levye. Aa, ben burayı hatırladım.
Hatice ya.
Ben burayı hatırladım, bir dakika. Buradan çıkmam gerekiyor.
Bir şey
Oha, odadan çıktım.
Tamam Hatice.
Ya bu ne ya? Çok kısa yerden düşünce bile ölüyorsun. Ölmemişim.
Usta, usta, usta,
Bismillah. Ya Asya şişti geldi. Ah, balta. Kaçıncı ölüşüm bu? Ya yine geberdim. Yine geberdim. Oh tamam. Tamam. Tamam, yine aynı oda. Vaa, bu ne? Abuzer. Arkadaşlar korkuyorum ya.
usta. Zeynep beni görüyorlar mı?
Hayır, bilmiyorum ya.
Ne hakkı ne zaman? Ne hakkı ne?
O.
Hakkım ne? Ne hakkım ne? Ne hakkım ne?
Aa. Asya sus bir. Arkadaşlar çünkü senin sesini duyuyor.
Ya ne
Arkadaşlar senin sesini duyuyor. Asya arkadaşlar senin sesini duyuyor.
Ne?
Senin sesini duyuyorlar.
Tamam.
Bir de arkadaşlar gördün.
Peki beni görüyorlar.
Arkadaşlar gördünüz mü az önce kapının önünden çıktılar da burası polishane mi hapis var?
Teyze.
Ne?
Beni görüyorlar mı?
Evet.
Ha?
Evet. Ben burada kaldım kanka.
Tamam hadi. <laughs> Ben de videolarımı
Ses yaptım. Gelsinler diye. Oha bu ne? Allah! İnek ya. Öldüm. Ya bunlar nasıl kapıyı açtı? Doğru onların. Arkadaşlar umarım beğenmişsiniz bu videodan. Bu kadar olsun. Bay bay.